Bana memleket, bana su, bana tat, bana uyku, bana rüzgar gibi gelen sevgilim. Gülüşünü küçük bir çocuktan alan, yastıkta başına bıraktığı ize kurban olduğum. Eser durursun hafızamda ve orada hiçbir şey yok senden önce mi ve sana ait olmayan. Son hayalim, ne güzel şey seni sevmek elleri küçük sevgilim, ne güzel şey seni hatırlamak. Etinde soğuk kara saplı bir bıçak gibi değil, hasret ateşiyle dövülmüş sımsıcacık bir demir gibi, ne güzel şey seni düşünmek seni bunca kalabalıkta ve bunca yorgunluklarımın içinde. Son hasretim. Sana olan budutsuz sevdamı manolya kokulu başını kollarımın arasına alıp senin o memleket gözlerine saatlerce bakmalıyım ki anlatabileyim. Senin yanı başında ve şefkat dolu o göğsünde uyumalıyım. Çünkü ben senin her yanın çiçek açmış, yemişlerle dolu fidana benzeyen güzel yüzüne hasret yaşayamam. Ah son sözüm. Keşke bu gece gelincik çiçeği takabilseydim Karadeniz bahçelerinden. En güzel bestelerimi yalnız sana söyleyebilseydim bu gece. Mehtap uyanmadan güne merhaba diyebilseydim. Okyanus kalbimde bir yelkenli gibi sarhoş olup sahillere vurabilseydim. Açmaya duran gülüm işitiyor musun beni? Ustamın deyimiyle şu kainat denen neslenin içinde. En çok sevdiğim yürek, üzerine en çok titrediğim insan kalbi senin göğsünün içine takılı olanıdır. Son hayalim, son hasretim, son sözüm, nar tanem, yut konuşum, uyanışlarımın en güzeli. Kadınım benim, kadınım, kadınım, kadının benim.